Ülkede genellikle popüler bir kültür yaygın ve e, birilerinin ürettiği slogansı algılar e, o grup tarafından dillendiriliyor. Şimdi yeni modamız da şu, e, ülkede insanlar A V M'lere gidiyor, e, anormal paralar harcayabiliyor, eğlenebiliyor. E bunlar kim? E hani ekonomik yoksulluk yok. Ya siz diyorsunuz ki kardeşim ben markette önünde kasiyer bana rakamı söylediğinde afallıyorum. Kışlık bot alamıyorum, üstüme mont alamıyorum. Elektrik faturası, doğalgaz faturası cayır cayır geliyor, ödemekte sıkıntı çekiyorum. Yaşam standartım çok düştü. Alışveriş yapamaz oldum. Hayatımı idame ettiremiyorum. Kira fiyatları artmış, kiramı ödeyemiyorum diyorsunuz. Cevap, e bak insanlar A V M'ye gidiyor, gece kulüplerinde eğleniyor. E bak hani ekonomik kriz vardı. Bana ne kardeşim, ben miyim o? Ben miyim eğlenceye giden? Ben miyim A V M'lerde parayı saçıp savuran? Bunun cevabını verecek olan ben değilim ki, sizsiniz. Bu ülkenin geneli markete gitmekten artık böyle, e, korkar hale gelmişken birileri lüks içinde yaşıyorsa bunun cevabını verecek olan iktidardır. Ben vermeyeceğim cevabını. İnsanlar arabasını, deposunu doldurmaktan sıkıntı çekip arabasını otoparkta terk etmişse, birileri ise dört çarpı dörtlerin içinde sefa sürüyorsa bu ülkede bir gelir adaletsizliği vardır. Bunun, e, suçunu, sorumluluğunu da yoksul insanların üstüne yüklemeyin. Ayıptır.